Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda tekrardan karşınızdayız. Şimdi gördüğünüz gibi harpilerin yanına geldim arkadaşlar. Saatimiz oyun saati ile sekiz buçuk. Yarım saat sonra F T var. Burada bir yirmi yirmi dakika kadar Harpy farmı yapacağız. Drop çıkarsa karımıza, çıkmazsa zaman geçirmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi yirmi dakikalık Harpy farmımıza başlayalım. Bildiğiniz gibi ayarımızı yapıyoruz. Atağımızı kapatıyoruz. Buradan canımız yüzde elli beşe gelince e, pot bassın. Manamız da yüzde yirmi beşe gelince pot bassın diyelim. Support'ta Wolf'ümüz, defanslarımız ve hızlı koşmamız var arkadaşlar. Evet, ayarlarımız bu kadar. Şimdi Harpy farmımıza geçelim. yirmi dakikalık. Farmımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özellikle videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hep beraber şimdi Harpy farmına geçelim arkadaşlar. Birkaç tane beraber kestikten sonra yirmi dakika sonrasında görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korkmadan dalıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şeye kendimizi konsantre etmiyorum. Canımızı, manamızı, defansımızı, wolf'ümüzü, her şeyi otomatik basıyoruz. Farmın sonunda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Harpy farmımızı burada sonlandırıyorum. Artık F T'ye altı dakika kaldı. altı dakika sonra tıklamamız gerekiyor. Şimdi bir town atıp R P R'lerimizi yapıp F T'ye gidiyoruz. Tabii ki farmdan hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Sadece gördüğünüz şu balta çıktı. Onun dışındakiler zaten vardı. Hep beraber satalım. Ben şimdi Maradona geçiyorum. F T'de inşallah görüşürüz. Arkadaşlar F T'ye tıkladık. Ancak sanırım hata yaptım. Almayabilir.
Neden hata yaptım? Buna tıkladıktan sonra confirm demeden direkt çıktım. Sonra tekrardan tıkladım, confirm dedim ama biraz geç kaldık. İnşallah F T'ye alır arkadaşlar. İlk F T'me dün girmiştim. Onu size kaydını almadım. Yani bankada bir yeşil kutu, bir de token var arkadaşlar. Yeşil kutumuz, yeşil kutu. Zaten çoğunluğu herkes yeşil kutu için giriyor. Mavi kutulu parti bulmak biraz zor. Çevremizin olması lazım. Tanınmamız gerekiyor ki mavi kutulu bir partiye girebilirim. İnşallah F T'ye girirsek F T'de görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, F T'ye girmeyi başardık. Şimdi bir parti bulalım. F T sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, F T'mizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yeşil kutu aldık ve bir de Temple Coin aldık. Az önce token demiştim videonun başında ama Temple Coin arkadaşlar. Genellikle hiçbir etliye sütlüye karışmadan bir F T geçirdik arkadaşlar. Demek ki buranın mantığı buymuş. Ne X, S aldık, X aldık arkadaşlar, söyleyemedim. Ne de bir canavara daldık. Öyle köşede bekledik. Mage'lerin alandaki canavarları kesmesini bekledik ve yeşil kutuyla çıktık arkadaşlar. Şimdi bu yeşil kutuyu bankamıza atalım. Gördüğünüz gibi burada on dört tane yeşil kutum oldu. on iki tanesi B D W'den, iki tanesi de F T'den arkadaşlar. İkinci F T'mizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi videoya devam edelim arkadaşlar. Geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi grup tronlara geldim. Biraz burada K S atacağım arkadaşlar. Zaten J R saati geliyor. Muhtemelen bu arkadaşlar J R'ye gider diye tahmin ediyorum. J R'ye giderlerse J R'den gelene kadar burada biraz farm yapma imkanı bulabilirim. Şimdi kayıtlarımızı alalım. Bakalım kaç tane mob kesmişiz. iki yüz doksan beş bin beş yüz on altı. doksan beş bin beş yüz on altı mob. Bayağı da kesmişiz arkadaşlar. üç yüz bine yaklaşmışız. Saat falan yazmıyorum arkadaşlar. Üzerimizde hiçbir şey yok. dokuz yüz yirmi dört K paramız var. Başlatalım. Bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, Uruktron farmımızı burada bitiriyorum. onu on iki geçiyor oyun saatiyle. dokuz buçukta başlamışım. Yaklaşık kırk beş dakikalık bir farm yapmışız. Şimdi farmımızı durdurayım. Şunu da keselim, ondan sonra durdurayım. Yani ben buraya geldim. Bu arkadaş J R'ye gider diye düşünüyordum. Çünkü her gün J R'ye gidiyordu. Bu sefer muhtemelen beni burada gördüğü için J R'ye gitmedi. Ekstradan bir tane de adam buraya çağırdı. Uzun süre burada durdu. yirmi dakika falan beni yıldırmaya çalıştılar. Ben de inat ettim, çıkmadım. Devam ettim. Bakalım kaç mob kesmişim. altı yüz on altıymış, beş yüz on altıymış, yedi yüz yirmi üç. Yaklaşık iki yüz mob kesmişiz arkadaşlar. iki yüz mob, yarım saatte iki yüz mob ne gelmiş? Gördüğünüz gibi çöp gelmiş. Başka ne B E S ne M S hiçbir şey, boss hiçbir şey gelmedi. Yani bir de bu arkadaşlardan ben nasıl kutu alamıyorum? Bunun seksen level doğru, normal. Yani şu elindeki bow'lardan bende de olsa belki biz de daha iyi farm yapabiliriz. Tabii bu kadar kuvvetli bir bow almak için farm yapabilmemiz lazım. E, farm yapabilmemiz için para getiren slotlarda farm yapmamız lazım. E, o farmlarda alan yok arkadaşlar. Ölüyoruz. O yüzden bilmiyorum nasıl bu oyunda ilerleyeceğiz. Çok merak ediyorum. Çünkü D bir, D iki, D üç devamlı Uruktronlar dolu ve hep aynı insanlar tapulamışlar buraları ve farm yapıyorlar. Hiçbir şekilde o slotu almamızın imkanı yok arkadaşlar. Evet, Uruktron farmımız burada bitiyorum arkadaşlar. Bakalım. İnşallah iyi olacak. Biz de öyle bir gün boğa sahip olacağız. Artık bir sene para kasarak, para biriktirerek belki bizim de öyle bir boğumuz olur arkadaşlar. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Eslant'a geldim. Eslant'ta Daily Quest görevini yapacağım. Bir ara bunları her gün biriktiriyordum. Dark Mithril Filament arkadaşlar. Bunları biriktiriyorum. İleride böyle yüz tane falan olduğunda hepsini birden kırar. Bir içerik de oradan çıkarırız arkadaşlar. Şimdi quest'i yapıyorum. Quest bitiminde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, quest görevimizi yaptık. Şimdi görevimizi veriyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar, bu görevleri alabilmeniz için, şu gördüğünüz bütün görevleri alabilmeniz için partide olmanız gerekiyor. Aldıktan sonra da bu görevleri yapabilmeniz için partide bulunmanız gerekiyor. Parti haricinde solo yapılamayan bir görev bu. Görevlerimizi aldık. on milyon X ve bir tane, bir tane Dark Mithril Filament aldık arkadaşlar. Fragment aldık. Hayırlı olsun. Bunlara her gün girmeye çalışıyorum ben arkadaşlar. Sizler de girin. Kıyafet veriyor. Evet, bu görevi de bitirdik. Haydi geçelim. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi yapacak bir şey bulamayınca D üçe geçtim. D ikiye tabii ki giremedik. Bizim gibi fakirler, premiumsuz fakirlerin D ikiye girme gibi bir şansı yok. Ben de D üçe girdim. Bir bankada satılacak malzemelerim vardı. Onları aldım. Şimdi size onları göstereyim. üç tane Iron Impact var arkadaşlar. Bunlar taşlardan gelmişti. Taş kırdırmıştım. Ad tanesini on bir buçuk M'den koydum. on bir buçuk M. Burada M P Recover'lık bir Press Cracker var. Artı üç. Bunu bir M'den salladım öylesine. Bunu da bir M'den salladım. M P Recover arkadaşlar. Bunu görev yaparken az önce onun kaydını almadım Esnaf'ta. A O Ç görevi yaparken oradan düştü arkadaşlar. Sonra araştırdım. yedi M gibi bir fiyatı varmış. Şaşırdım. Ben de yedi M'den koydum bunu arkadaşlar. Old Mana Belt, Belt bunu da yedi M'den koydum arkadaşlar. Olf, Old Elf Ring ile iki tane var arkadaşlar. Bunları da dört M yedi yüz K'dan koydum. Bunları salladım arkadaşlar. Pazarda göremedim, bulamadım. altışar M'den de bunları salladım. Priest Bone Crusher var arkadaşlar. Bu da yine düşmüştü. Tam bunu satıyordum. Satarken N P C'ye satarken şifre istedi. Şifre isteyince bir şaşırdım. Ardından araştırdım. Herhalde kıymetli bir şeydir diye. Bir baktım yedi M civarında satılıyormuş arkadaşlar. Az daha yedi M'i çöpe atıyorduk. Tabi satılırsa. Ben de yedi M'den onu pazara koydum. Bakalım satış olacak mı? Aa, ne oldu? Olaya bakın arkadaşlar ya. Yerini değiştirdim, pazar bozuldu. İyi mi? Şimdi işin yoksa tekrardan pazar oluştur arkadaşlar. Her neyse, yapacak bir şey yok. Pazarı ben tekrardan oluşturayım.
Durabildiğim kadar pazarda duracağım. Pazarı bozarken tekrar görüşürüz arkadaşlar. Haydi geçelim.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Destan iki serverına girmeyi başardık. Ancak tabii bu saatlerde girebiliriz buraya. Bakalım ne kadar dayanacağız. Çok uzun sürmez. Yaklaşık şu an saat Türkiye saatiyle sekiz on sekiz sabah. Saat on civarlarında D C olurum diye düşünüyorum. İnşallah saat ona kadar bir şeyler satmış olurum. Haydi pazarı bozana kadar aranızdan ayrılıyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Pazarımızı artık bozacağım. B D W vakti geliyor. Bir tane Iron Impact satılmış arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz gibi bir buçuk on bir buçuk M'den koymuştum. Vergiler düşünce on bir nokta yüz elli beş K'lık bir para gelmiş arkadaşlar. Şimdi pazarımızı bozdum. Ben bir D bire geçiyorum. B D W'de görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, D bire geçtim. Az önce söylemeyi unuttum. Pazarı ilk kurduğum yerle kapatırken, pazarı bozarken ki kurduğum yer farklıydı arkadaşlar. Çünkü ilk kurduğum yere adamlar geldiler, üstüme pazar kurdular. Çok görünür değildim. Ben de oradan farklı bir yer arayışına girdim ve en son pazarı bozduğum yerde pazarı kurmuştum. Şimdi itemlerimizi ve parayı bankaya atalım. B D W'de görüşürüz. Şimdi B D W'ye tıkladık arkadaşlar. B D W'ye kadar burada, e, birazcık farm yapacağım. Boş farm. Buradan upgrade scroll çıkıyor. B D W'ye tıklamadan beş dakika önce geldim buraya. Şuradan da göstereyim. Bir tane upgrade scroll düştü. doksan K civarında parası var. Bizim gibi garibanlara hiç yoktan iyidir. Zamanımızı öldürmeyelim. Burada düşerse bir tane daha karımıza, düşmezse bir tane ile buradan B D W'ye gideceğiz arkadaşlar. Haydi inşallah B D W'de Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi akşam B D W'sine tıkladım. Öğlen B D W'sini biliyorsunuz kaybettik. Büyük bir hezimetle. İkinci dakikada partide kimse kalmamıştı. İnşallah akşam B D W'sini kazanırız. Ardından bir yeşil kutu alırız. Bir tane de F T'den yeşil kutu alırsak bugünü güzel kapatmış sayarız. Şimdi B D W'de görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar F T'ye girmiş bulunmaktayız. İnşallah mavi kutu bir partiye geliriz. Biraz şöyle alan aranalım. Sek açalım. Mavi, mavi, mavi. S V veririm yazalım. Biraz acındıralım kendimizi. Mavi ararken partisiz kalmayalım arkadaşlar. Mavi, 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 mavi. Ben parti arayayım arkadaşlar. F T'nin sonunda görüşürüz. Arkadaşlar F T'den çıktık. <clears throat> Özür dilerim. Tekrar yeniden, yeniden yeşil kutu ve Temple Coin aldık. Temple Coin'lerimiz üç tane olduydu. Gidelim bir onları kırdıralım. Nereden kırdırıldığını da beraber öğrenelim arkadaşlar. Şimdi bankaya doğru hızlıca koşuyoruz. Bakalım bir gün mavi partisine denk geleceğiz mi? Kimse atak yapmıyor. Yeşil olsun bizim olsun diyorlar arkadaşlar. Biz de elimizden bir şey gelmiyor. Şimdi gidelim. Bunları bir kırdıralım bakalım ne olacak. Hmm. Buradan mı kırılıyordu? Muhtemelen. Şimdi abi Temple Coin nerede? Şu herhalde Temple Coin. Temple Coin Green, yeşil, mavi. Mavi alacağız. Evet arkadaşlar, vatana millete hayırlı olsun mavi kutumuz. üç F T kazandık. Temple Coin'lerimiz üç olunca kırdıraraktan mavi coin aldık. Mavi kutu aldık arkadaşlar. Pardon. Şimdi bu kutuyu da bankaya kaldıralım. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir tane de günün son Daily görevini yaparız. Queen görevini. Ardından videoyu sonlandırırız. Haydi o zaman Esla. Quest görevi içimiz için arkadaşlar partiye de girmiş bulunmaktayız. Görevi bitirdikten sonra tekrardan kayda girerim. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, son boss'umuzu da kestik. Görevimizi bitirdik. Mage'imiz E S C aldı ve şimdi görevimizi vermeye gidiyoruz. Görevimizi de şuradan veriyoruz arkadaşlar. Görevimizi de verdik. Gördüğünüz şu onlarda arkadaşlar ne oluyor? elli x görevleri. Bakın gördüğünüz gibi partide olmadığımız için görevi alamadık. elli x görevleri de keyifli oluyor arkadaşlar. Genelde yapmıyorum onları. Evet. Taşımızdan da elli yedi tane olmuş. Gördüğünüz gibi. Biriktirmeye devam ediyoruz. Evet. Bugün de videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek olmak için özellikle videoyu beğenmeniz bizim için önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize